Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, Clash Royale çarkını çevireceğiz ve Clash Royale çarkından çıkan sekiz kartla bir deste oluşturup büyük mücadelede maçlara gireceğiz. E, şöyle ilk çevirmemizi bir yapalım. sekiz tane kart bulacağız. Tabi İngilizce ama zaten Türkçelerine de çeviririz. İlk olarak <laughs> Golem geldi. Yani hiçbir şekilde bir ayarlama yok. Ancak Golem'in gelmesine sevindim. Ee, şöyle bir not alalım bunu da. Çevirelim. Yani gerçekten videoda Golem çıkması da ayrı bir ilginç oldu. İkinci kart. Evet, Mızraklı Goblin. Mızraklı Goblin'le Golem'in aynı olması da saçma oldu. Evet, üçüncü kartımız Yavru Ejder. Yani gerçekten bir hile yok ama <laughs> Yavru Ejder'in gelmesi de bir farklı oldu. Yani birçok kişi şimdi ayarladı falan diyecek. Ancak herhangi bir ayarlama yok. <laughs> Dördüncü kartla devam edelim. Ya şimdi gece cadısı falan gelsin de yani bayağı büyük bir şans olur. Evet, Barbarians. Barbarlar geldi üçüncü olarak. Dördüncü olarak daha doğrusu. Yani şu anda deste bence o kadar da kötü değil. Oynanabilir. Bir de büyü falan olursa <laughs> deneriz şansımızı. Beşinci kartımız. Evet, işte destenin yavaş yavaş gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Domuz binicisiyle Golem aynı destede. Altıncı olarak çevirelim. Bir tane büyü olsa en azından iyi olurdu. Düzgün bir büyü ama. Evet, minyonlar. Yani yine Golem için bence o kadar da kötü değil. Ee, ancak Golem çıkması hala büyük bir şans benim için. Ve son kartımız şu anda sanırım. Ya da altı kart mı? Evet, diğer kartımız dondurma. Mükemmel. Dondurmayı da seçtik. Ee, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son kartımız da buz golemi. Evet, son kartımızı da seçtik. Buz golemi. Şimdi bu sekiz kartı Clash Royale'de bir deste olarak oluşturalım. Evet arkadaşlar, çarkımızdaki sekiz kart da bu. Ee, dört nokta sıfır ortalamalı bir deste. Ağır bir deste değil. Yani bence iş yapabilir. Bakalım neler yapacağız bu desteğiyle. Evet. Evet, bu arada kart döngüsü de o kadar <laughs> kötü geldi ki. Yani gelebilecek en kötü rotasyon geldi diyebilirim. Yani mızraklı goblini de elimize vermese o madenciye ne atacağız? Evet. Çarpma geldi. Şöyle bir binici atalım bari. Binici dondurma mı yapalım, golem dondurma mı yapalım anlayamadım. Tabi yerden buz golemiyle falan savunabiliriz onu. Yoksa o prens kilitlenip vuracak. Rakibin kombosu da ayrı bir ilginç. Tabi barbarlar da var, doğru. Tamam. Evet, okçu kraliçe. Bir an e, dondurmayı yıldırım sandım. Okçu kraliçeye atacaktım bir an. <laughs> Yanlışlıkla.
Evet, yani rakip bilinen e, destelerden birisini oynuyor. Biz de <laughs> saçma sapan bir çark destesiyle oynuyoruz. Şöyle bir yavru ejderi de atalım bari. Evet, şu anda gidiyoruz. Yani fena da değiliz. Bir çarpma falan. Hatta minyonları da atalım. O mega şövalyeyi eritmek için. Çok güzel. Yarasaları da eritiyoruz. Ya şu desteğiyle maç kazanacağız ya yani. Umarım kazanırız. Güzel, şu anda iyi gidiyoruz. O minyonlar orada mega şövalyeyi eritti. Belki iki üçte vurursa güzel olur. Fena değil. Tabi biniciyle de vurabiliriz. Ee, hatta bir biniciyle mi? Şunu atacağım ya. Emin olamadım, atmasa mıydım ama attım. Çok da vurdurmak da istemedim açıkçası. Öndeyiz. Şöyle bir donduralım ya. Onu bir alalım arkadaşlar. O kraliçe büyük bir sorun. Özelliğini de açamıyor bu arada. En azından tamam, onu aldık, güzel. Güzel, kuleyi aldık bu arada. bir sıfır öndeyiz şimdiden. Şöyle bir şey yapalım. O bir erisin orada. Ee, yarasalar bir gitsin orada. Bir tane kaldı ama olsun artık. Tamam, o çarpmaya attı ama orayı alamaz. Ee, şu an alabilir herhalde. Tamam. Hayaleti de attı. Güzel oldu. Orayı aldı, e, tutarız. Biz şimdi sağ taraftan vuralım. Yavru ejderi attım. Minyonları da atıyorum. Mega şövalyeyi eritmemiz lazım çünkü. Mega şövalye atacak. Prens attı. Güzel bu arada. Ee, orada okçu kraliçeyi de aldık. Hatta bir binici de atalım. Ortadan da barbarlar. İyice barzolaşalım. Binici bar, barbar kombosu. Aynı zamanda golemle de birlikte. Şöyle de bir donduralım. Orada üç tacı alırsak da güzel olur ilk maçımızdan. Tabii ki gittikçe rakiplerimiz de daha da zorlaşacak. İşler de daha zorlaşacak. Güzel. İlk e, galibiyetimizi aldık. Şimdi ikinci maç için e, farklı bir deste oluşturacağım. Şöyle bir durduralım. Evet, tekrardan çarkımıza geldik. Ee, ilk maç için bence güzel bir deste verdi bize güzel çarkımız. İkinci maç için bakalım nasıl e, bir deste çıkacak ortaya. Çevirelim çarkımızı. İlk kartımız ne gelecek? X yayı. Tamam, fena değil. Çevirelim. Şöyle de yazalım çünkü hepsini aklımda tutamayacağım. Evet, üç silahşörler mükemmel. X yayı ile üç silahşör. Üçüncü olarak ne gelecek? Mızraklı Goblin daha önce de gelmişti. Mızraklı Goblin.
Evet, diğer kartımız e, Barbar Varili geldi. Evet, şu anda deste berbat. <laughs> Yani umarım e, daha güzel kartlar verir bize. Çünkü şu anda deste gerçekten berbat. Diğer kart Buz Golemi. Buz Golemi de gelmişti. Yani bilmiyorum, iş yapabilir gibi sanki şu anda. Biraz daha güzel kartlar verirse, bir toplayıcı verse çok iyi olur. Ne gelecek? Bombacı, evet. Deste gittikçe daha da kötüleşiyor. Bombacı geldi. Ee, üç altı. iki karta daha ihtiyacımız var. Evet. Yedinci kartımız. Evet. Lav tazısı geldi. üç silahşör, lav tazısı ve X A'yı. E, deste gerçekten berbat. Evet, bakalım. Dördüncü olarak ne gelecek? Şey, son olarak daha doğrusu. Elektro büyücü geldi. Yani deste tam anlamıyla vahşet arkadaşlar. Bakalım bu desteğiyle büyük mücadelede neler yapacağız. Şimdi desteği oluşturalım. Evet arkadaşlar, e, aşırı derecede kötü olan bu destemizi de oluşturduk. Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Yani umudum yok ama denemekten de zarar gelmez. Yani destede aslında iki tane atak kartı var ve ikisinin de e, iksir bedeli çok fazla. Yani elektro, e, daha doğrusu X A altı iksir, e, lav tazısı yedi iksir. Bakalım neler yapacağız. Şöyle bir barbar varili atalım. Yani ben iki kat iksiri bekleyeceğim şu anda. Ağır bir deste olduğumuz için. iki kat iksire kadar rakibimizi bekleyeceğim. Bombacı, buz golemi. Yani gerçekten hani deste Şampiyonlar Ligi gibi bir tabir <laughs> kullanılabilir bunun için. Evet. Bekleyeceğim. Yani buz golemi atacağım şu anda. Tabii o buz golemi yetmeyebilir. O yüzden mızraklı goblinlerle de destekleyelim. Tomruğu da varmış. Şu anda destemizdeki kartlar baya kötü. Yani muhtemelen ya elektroyu çıkarırız ya da üç silahşörü gibi. Şöyle elektroyu çıkaralım. En azından elektro işe yarıyor destede. Koç binicisi için kullanabiliyoruz. Şarjını da kesebiliyor. Hiç de vurdurmuyor. O yönden güzel. Ee, ona karşı şöyle barbar variliyle destekleyelim. Tutalım daha doğrusu. Güzel. İyi tuttuk yani şu anda. Fena değiliz. İyiyiz. İki kat iksirde saçma sapan bir komboyla da bu maçı kazanabiliriz belki. Şöyle üç silahşör atalım. Rakip Pekka. Ya da Mega Şövalye, pardon. Mega Şövalye. Şimdi o Mega Şövalye'yi de atacak. O biraz alev topu bu arada. Pekka mı tam anlayamadım ben. Şöyle hemen buraya dön. Güzel.
Evet. Orayı da hayaletle tuttu. Şöyle bombacı atalım en azından. Bir tane vursun ama sonra en azından bir tane, orada iki tane belki bir tane. Tekrardan elektro ile savunacağım. Belki haydut falan atabilir aynen. Şöyle bunu da hemen atalım, bir şarjlanmasın. Güzel. Şöyle tekrardan arkadan bir buz golemi atacağım. Hala rakip bize sıkıntı çıkarabilir. Şöyle hatta ben ortadan bir X'e atacağım. Yani en azından e, bir savunma yapalım. Alev topu geldi. Alev topu geldiği için üç silahşörünü şunu da aynı yerden atıyorum. Bunu yapacağım. Hatta şansım olsa tazı da atarım da. Hatta atacağım ya. Tazıyı da atıyorum. Çünkü birazcık şey de yedik. Ee, şöyle barbar verili. Onları bir koruyalım. Evet, çok kötü oldu bu. Alev topunun tekrardan dönmesi çok kötü oldu. Şöyle buz golemini atıyorum tekrardan. Şimdi bir de X'e atacağım. Yok, atamayacağım şu anda. Elektronun orada çarpması lazım. Elektro çarp. Çok iyisin. Ancak üç yüz otuz kaldı. Yani bir şey yapamayacağız gibi. Şöyle üç silahşörü de atıyorum ama. Şöyle bir gelin. Güzel. Ama iki yüz can kaldı. Zaten kaybedeceğiz gibi duruyor. Şuradan bir X'e deneyelim. Şöyle hatta ben bir varil... Evet, o vurmadı bu arada. Çok güzel. Yakaladık mı? Diyeceğim. Evet, yok. Orada alev topu kuleye değdi. Yani maalesef alev topu falan da vardı. Bu destede hani yapabileceğimiz çok fazla bir şey yoktu. Rakip de birazcık antiydi bize alev topundan. Ee, üçüncü destemiz için çarkımıza dönelim. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Umarım bu sefer bize güzel bir deste verir. Çevirmeye başlayalım. Bakalım ne gelecek. İlk kartımız korumalar. Tamam, güzel. Korumalar güzel kart. Defansta iş görür. Bakalım ikinci kartımız ne olacak? İkinci kartımız da Cellat. Gene güzel. Yani savunmada güzel kartlar Cellat ve korumalar iş yapabilir. Diğer kartımız Dondurma. Evet, yine işte e, kötü değil yani, iş yapabilir. Dondurma gelmişti, yine geldi. Birinci destemizde. Evet, serseriler hala deste bence kötü değil. Yani hala bir şeyler çıkabilir. Bir atak kartı da verse bu desteden bir şey olur gibi. Bir atak kartı bekliyorum.
Diğer kartımız Kanon. Kanon top sanırım. Kanon kart top arabasıydı. Top. Ee, şey olarak, kulübe olarak top. Tamam. beş kartı çıkardık. Umarım güzel bir atak kartı verir bize. Ne gelecek? Roket. Tamam, büyü de var. Ancak şu son iki kartla umarım ee, bir atak kartı verir bize. Ne gelecek? Lightning. Evet, bir de yıldırım. Çok güzel. Yani bu deste de daha da kötü. Gittikçe destemiz daha da kötü oluyor. Roketle yıldırım aynı destede. Tek ricam bir atak kartı vermesi. Lütfen bir atak kartı ver. Evet, son olarak da Felaket Kulesi. Ee, en berbat deste bu oldu sanırım. Felaket Kulesi var, yıldırım var, roket var. Neyse, bu desteği de büyük mücadelede yapalım. Evet arkadaşlar, gittikçe daha da kötüleşen, e, desteler anlamında şu videoda. Son destemiz de bu. İlk başta güzel bir deste geldi. İkincisinde kötü. Şimdi de daha kötü. dört nokta altı. Roket var, dondurma var, e, yıldırım var, her şey var. Yani bu desteğiyle neler yapacağız gerçekten çok merak ediyorum. Evet, bu arada karşımıza da Furkan geldi. Türk gelmesi de ayrı bir ilginç oldu. Evet. Bizim de hesap ismimiz Emir'di sanırım. O da bizim Türk olduğumuzu biliyor. dört nokta altı ve ben iki kat iksiri bekleyeceğim. Yani serserilerle falan belki bir spam yapıp dondurmayla falan vururuz belki. Hani düşüncem o veya ne bileyim, e, savunma yapıp şuna bir roket atalım en azından. <laughs> Roket elimizden çıkaralım. Şöyle de bir güzel bir emoji atalım ona. En azından evet. Evet, roket attık dedik, bir sevindik. Kıvılcım çıktı şimdi de. Yani Furkan yapma bize bunu. Felaket kulesi atalım. En azından belki roketle falan almayı düşünüyorum. Yani öbür türlü alamayacağız çünkü. Hemen oraya bir yıldırım. Tamam, güzel. Evet, muhtemelen Furkan da bizim hakkımızda çok iyi şeyler düşünmüyor. Şöyle gel. Korumalarla falan daha sıkıntı olurdu. Yani cellattan başka durdurabileceğim bir seçenek yok. Yine durdurduk. Güzel. Tabii ki Furkan bizim hakkımızda şu anda çok iyi şeyler düşünmüyor. Yıldırım attık, roket attık. Felaket kulemiz var. Acaba ne oynuyor bu arkadaş diye bir düş... Evet, bu arada Furkan'ın da destesi çok iyi değil. Şöyle bir deneyeceğim şansımı. Korumaları atmak istemedim. Çünkü, e, korumaları da atarsam Pekka'yı durdurmakta sorun yaşarım. Güzel bu arada. Serseri kızlar güzel vuruyor. Çok çok güzel hasar verdik. Yani bundan sonra büyüye bile dönebiliriz. Şu hata bir savunursak. Hatta ben oraya direkt roket atıyorum. Yapacağım bunu.
Güzel. Çok iyi durdurduk. Evet, orada şöyle bir hemen gelir misin buraya? Evet. Orada kuleye vuracağını gördüm ama en azından cellat orada çok vurdurmaz ona. Çok güzel. Rakip de mi acaba çarkla deste falan seçmeyi denedi? Ben anlayamadım çünkü. Rakibin destesi de ayrı bir ilginç. Pekka Kıvılcım. Şöyle bir serseriler atalım. Tamam. Yani hem top var hem e, felaket kulesi var. Ap ayrı bir deste. Buna bir roket atacağım direkt. Aslında felaket kulesi gördüğü için atmasam da olabilirmiş ama olsun. Hemen yıldırım. Mükemmel bir yıldırım attık. Mükemmel. Yani iki büyü olmasa acaba iyi mi oldu anlamadım. Hani her şerde bir hayır var derler ama topu da atacağım. Evet. Şuradan hatta bir korumalarla onu bir rahatsız edelim bari. Bir şey atmak zorunda kalsın. Roket dört yüz kırk altı vuruyor. Yıldırım da üç yüz küsür vuruyor. sekiz yüz falan vurabiliyoruz şu anda. Tamam, bravo. Çok güzel bir şey yaptın. Teşekkürler diyelim ona. Hata yaptı çünkü. Çok da büyük bir hata yaptı. Yani bir sonraki yıldırım roketi alıyoruz hatta orayı. Şöyle bir gelsin. Cehennem ejderi de varmış bu arada. Şöyle hemen bir döndürelim. Az kalsın orada cehennem ejderi kuleye kilitleniyordu. Bu arada yıldırım roketi alıyoruz. Evet, bu, evet yıldırım o cadıyı da gördüm. Mükemmel yani, bu desteğiyle maç kazandık. Gerçekten <laughs> inanamıyorum. Yani büyük mücadelede şu saçma sapan desteğiyle de kazanmak apayrı bir ilginç oldu. Üçüncü maçımızı da kazandık. Ee, gittikçe daha da kötüleşti destelerimiz ama bir Türk'ü şu saçma desteğiyle yenmek dört nokta altı ortalamalı. Bayağı ilginç oldu. Ee, değişik bir video fikriydi açıkçası. Ee, güzel de bir video oldu. Ben <laughs> videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım da siz de izlerken eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.